Evet.
Başladım.
Görmedim ya.
Bak buradakiler gibi yapsana.
Görmedim kimse diyorum ya.
Buradakiler nasıl yapıyor?
Çay mı satacak?
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ha, ya yaptım bakma da işte görmedim mi?
Şey yok burada.
Sen niye diyorsun?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hep birlikte görevlerimizi yapacağız. Şimdi karakterimizi seçelim. Arkadaşlar 71 karakterim var. Ben şu an Spike almaya çalışıyorum.
Bir de bana bakın.
Ve şu an şimdi Crow'la oynayacağız arkadaşlar. Crow'umuzu seçelim hemen.
Senin yüzünden böyle
Gibi oldu.
Görevlerimiz var bir sürü.
Gibi oldu.
Görevlerimiz. Tamam, bir tane görev seçtim arkadaşlar.
Gibi oldu.
Arkadaşlar şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Çok beğendim.
Hem de çok güzel oldu bile.
Şimdi maçımıza girdik arkadaşlar.
Tablet.
Arkadaşlar şimdi maçımıza başladık. Arkadaşlar birazcık dikkatli olmamız lazım çünkü çok güçlüler.
Bura nedir ya?
Arkadaşlar 20.000 abone gelebilir mi lütfen? Ah, öldük. Arkadaşlar bu videoya 20.000 abone.
Wow.
Hadi arkadaşlar. Ah. 20.000 abone istiyoruz arkadaşlar.
Let's settle this beef.
Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Benim sizin seçtiğiniz bir şeyleri yapalım ama yani ne yapalım? Yorumlara yazın. İstediğiniz bir oyunu çekeceğim arkadaşlar.
Haha, you got roasted.
Anne ya. Anne.
Yikes!
Bakma. Ya merak ettim.
Şimdi
Bana ya. Benim oyun çok güzel.
bakalım.
Benim oyun çok büyük oldu.
Tamamdır arkadaşlar. Leon'la oynayalım isterseniz arkadaşlar.
Benim oyunuma bak ya.
Hadi bakalım, Leon'u alıyoruz. Sizin hatırınıza Leon.
Yes, we can do this!
We can do this. <laughs> Çok güzel isim. Yorumlara yazın. Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter. Bu arada arkadaşlar 20.000 aboneyi yeniden söyleyeyim. İki arkadaşımıza iPhone 14 Pro Max dağıt vereceğiz.
O yüzden bakalım o iki şanslı kişi kim? Beğeniler, aboneler. 20.000 abone istiyoruz bu videoya. 20.000 beğeni, 20.000 abone. Arkadaşlar çok kasıyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.